Hatay'ın Arsuz ilçesi Nardüzü mahallesinde bulunan antrepolarda gece başlayan yangın sabaha kadar devam etti. Edinilen bilgilere göre gece yarısı başlayan yangın kısa sürede büyüdü. Nardüzü'nde bulunan antrepo içerisinde pamuk ve plastik ham madde malzemelerin yanarak büyümesi sonucu depo içinde alevler büyük bir bölüme sıçradı. Yangının büyümesi üzerine bölgeye çok sayıda takviye itfaiye ekipleri sevk edildi. Emniyet güçleri bölgede çevre güvenliği aldı. İskenderun ve Arsuz'un birçok yerinden kolaylıkla görülen yangın bölgesine Arsuz Kaymakamı Hacı Hasan Gökpınar da geldi. Sabahın ilk ışıklarında yangın yerinde yetkililerden bilgi alan Kaymakam Gökpınar, yangının söndürülmesi için ne gerekiyorsa yapılması talimatını verdi.
Depo çalışanları ve itfaiye ekipleri büyük özveriyle yanan bölgelere su sıkarak yangının söndürülmesi için yoğun çaba harcadılar. İş makineleri de itfaiye ekiplerine destek verdi. Antrepo içinde pamukların sönmemesi üzerine itfaiye ekipleri pamukları söndürmek için özel madde sıkmaya başladı. Gece başlayan yangın hala devam ederken depoya ise havadan helikopterle müdahale edildi. Emniyet güçleri yaşanan yangınla ilgili soruşturma başlattı.